Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. El değiştiren ilçe sayısı yüz elliyi geçti, öldürülen insan sayısı yirmi bini aştı. Ülke yeni krizlere gebe. Afganistan'ın batısındaki İran sınırında bulunan Herat ve Badgis vilayetlerinde üç ilçe Taliban'ın kontrolüne geçti. Son bilgilere göre Taliban dört yüz yedi ilçenin yüz elliden fazlasını merkezleri dahil olmak üzere ele geçirmiş durumda. Herat emniyet yetkilileri militanların Herat'ın Ceşt ve Guryan ilçelerine eş zamanlı saldırı düzenlendiğini açıkladı. Saldırı sonucu her iki ilçe merkezinin Taliban kontrolüne geçtiği ifade edilen açıklamada güvenlik güçlerinin ilçe merkezinden geri çekildiği bildirildi. Taliban'la devlet arasındaki savaşta bugüne dek yirmi bini aşkın sivil hayatını kaybetti. Açıklamada saldırının ardından çıkan çatışmalarda her iki tarafın da kayıp verdiği bildirildi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.